Evet sevgili zıpkıncı dostlarım, harika bir ürünle karşınızdayım. Değerli dostlar, sizlere gururla sunuyorum. Evet, karşınızda Zero One Rashguard.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can, just tell me that.
Evet kıymetli dostlar, bildiğiniz gibi özellikle Akdeniz bölgesindeki zıpkıncı dostlarım yaz aylarında denizin aşırı ısınmasından dolayı inanılmaz bir zorluk yaşıyoruz. Özellikle geçen sene değerli dostlar su sıcaklığı otuz iki dereceye kadar ulaştı. Ve bu sıcaklıklarda değerli dostlar e, neopren giymeniz mümkün değil. Yelek falan filan yapmaya çalışıyorsunuz ama o da olmuyor. Bir e, şeyden sonra, bir nebzeden sonra o da olmuyor değerli dostlar. Bununla alakalı biliyorsunuz bir sekiz on yıl kadar önce değerli dostlar bir Rashguard videosu yapmıştım. Onu da şöyle göstereyim değerli dostlar. Bu Hatsan firmasının yapmış olduğu Rashguard. Bununla ilgili bir video yapmıştım değerli dostlar. on senedir bunu kullanıyordum değerli dostlar. Maalesef bu Hatsan firması bunun üretimini bıraktı değerli dostlar. on yıldır ben bulamıyordum. Yani gördüğünüz gibi paramparça bir vaziyette. Her tarafı paramparça olmuş. Gene de kullanıyordum. Yani o güneşin yakıcı, kavurucu sıcaklığından korunmak gerekiyor değerli dostlar. Rashguard da zaten güneşten koruma anlamını alıyor. Yani yazın aşırı güneşin sıcağından sizi koruyor. Suyun soğuğundan korumuyor Rashguard değerli dostlar. Evet, şimdi gelelim ürünümüze değerli dostlar. Zero One firması. Daha önce belki hatırlarsınız ağırlık yeleğini paylaşmıştım, tanıtımını yapmıştım bu ağırlık yeleğini. Zero bildiğiniz gibi sıfır, bu da bir Adana'da üretiyor değerli dostlar. Onun numaralarını falan size vereceğim. Değerli dostlar, ürünümüz şu şekilde üst ve şu şekilde alt kısım, pantolon kısmı değerli dostlar. Evet, görüyorsunuz ürünümüz bu değerli dostlar. Şimdi gelin inceleyelim değerli dostlar ürünü.
Evet değerli dostlar, ürünümüzde gördüğünüz gibi çok güzel bir göğüs pedi var değerli dostlar. Çok sağlam, inanılmaz güzel dikilmiş. Yani dikişlerin kalitesini görüyorsunuz. Metin ustam ellerine sağlık. Daha sonra alt tarafa doğru gelelim. Şurayı görüyorsunuz değerli dostlar. Kopça kısmını görüyorsunuz. Kopça yok. Bu yapıştırma şeklinde. İç tarafımız beyaz değerli dostlar. Görüyorsunuz bu şekilde. Cırt cırtlı harika bir yapıştırması var ve küçük değil, bayağı bir büyük değerli dostlar. Dostlar kumaşımızın e, esnekliği, elastikiyetini şöyle yakından gösterelim. Bayağı bir esnek, çok güzel. Su geçiren e, bir kumaş. Bu kumaşın e, değerli dostlar ismine ne diyorlardı? E, Sukuva mı? Sukuva mı? sıfır sekiz milim sukuva deniyor herhalde. Bu scuba e, dalışlarında kullanılan elbiseler var ya değerli dostlar. Onun dış kısmı scuba likra mı, scuba jarse mi? Öyle bir kumaştan yapılıyor ama bizim e, jarse elbiselerin dış kısmı gibi değil. Bu sıfır nokta sekiz milim. Et kalınlığını oradan görebilir misiniz bilmiyorum. Hissedebilir misiniz? Bayağı bir kalın ve su geçirmesi on numara arkadaşlar. Yani su içine girip çıkabiliyor. Sirkülasyon on numara değerli dostlar. Bunun amacı zıpkıncı dostlar bizi güneşten korumak dalış esnasında. Yani e, sıfır nokta sekiz milim olması itibariyle tabii ki e, aşırı derecede öyle bir soğuktan koruma falan filan beklemeyin ama çok akıntılı yerlerde hafiften o ürpertiyi de engelleyeceğini tahmin ediyorum. Daha suda giymek nasip olmadı. Bugün ulaştı elime değerli dostlar. Dalış yapamadım. Ondan sonra ürünümüz gayet güzel. Ürün Adana'da üretiliyor. Metin Ustam e, ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Bildiğiniz gibi kendisi hem elbise tamiri yapıyor. Adana'da çok güzel bir dikiş makinesi var. İşçiliği de dikişleri de çok güzel. Ürün on numara değerli dostlar. Ben on senedir nereden baksan elli arkadaştan mesaj aldım. Telefonla arayan oldu. Abi üzerindeki bu Rashguard'ı nereden aldın gibisinden. Maalesef bu üretilmiyordu. Ben de kendim için bile bulamadım. on senedir paramparça olmasına rağmen bunu giyiyorum değerli dostlar. Artık gerek kalmadı. Onu çöpe atabiliriz. Bundan sonra Zero One Rashguard değerli dostlar. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Çok çok sağlam yani. Tavsiye ediyorum sizlere de. Fiyatı da çok uygun. Ee, Yani üretim maliyeti iki bin lira gibisinden bir şey söyledi Metin. Tam hatırlamıyorum ama bana ulaşırsanız kendisinin telefon numarasını veririm. Kendisiyle yüz yüze görüşürsünüz. Hatta bu paylaşımın altına da telefon numarasını yazabilirim. Çok dürüst bir esnaftır. Kendisine ulaşıp gönül rahatlığıyla benim adımı da verin. Alışverişinizi de yapın. Değerli dostlar, aklınızda bir soru işareti oluşmasın. İnanılmaz güzel bir elbise olmuş. Yani ürün kalitesi beklediğimden de güzel olmuş. Eline sağlık Metinciğim. Görüşmek üzere. Herkese rast gelsin.